Üçüncü asil hakikat, acının durdurulmasına ilişkin asil gerçek nedir? Samyutta Nikaya, yine Sutta'dan, aynı arzunun aralıksız sonlanması ve durmasıdır. Onu reddetmek, vazgeçmek, ayrılmak, onu bırakmaktır. Peki bu arzu nerede bırakılacak ve sona erdirilecek? Eğer nerede sevilebilir ve tatmin edici görünen bir şey varsa, orada terk edilir ve sona erdirilir. Acının durdurulmasına ilişkin asil hakikat vardır ki, daha önce duyulmamış şeyler hakkında içimde ışık, vizyon, içgörü ve bilgelik gelişir. Bu yüce gerçeğe, bu asil hakikate acının durdurulmasının farkına varılarak ulaşılmalıdır. Bu asil hakikate acının durmasının farkına varılarak ulaşılmıştır ki daha önce duyulmamış şeyler hakkında içimde ışık, vizyon, içgörü ve bilgelik doğar. Ve Ajahn Sumedho üçüncü asil hakikatin üç içgörüsü için şunları söylüyor. Bir, acı çekmenin yani dukkanın sona ermesi vardır. Yani bu bilgi, bu çektiğim acı sona erebilir. İki, dukkanın durdurulması gerçekleştirilmelidir. Yani ne yapacağımı biliyorum. Üç, bu dukkanın sona ermesinin gerçekleştirilmesi. Doğmaya tabi olan her şey ölmeye tabidir. Duyusal zevklerin tümü ölümlü zevklerdir. Duyusal acıların tümü ölümlü acılardır. Bu üç tür arzuya tutunmak, ölüme tutunmaktır. Ölecek olana tutunuyoruz, acı çekiyoruz. Ve bu bilgilerle ne kadar hani o bağımlılık konusunun da acı çekmemizin merkezinde bir konu olduğunu belki anlıyoruz, değil mi? Yani bağımlılığım yok zanneden bir kişi için bile aslında çok derin bağımlılıklar var. Bağımlılık dediğimiz şey o ölümlü olan bir şeye tutunmak, sonlu bir şeyde sonsuz tatmin aramak. Bu hiçbir zaman bize istediğimiz şeyi vermiyor. Yani bir, çektiğimiz acının ve aldığımız hazzın ölümlü, sonlu olduğunu fark etmek. İki, tutunmayı veya itmeyi nerelerde bırakmamız gerektiğini anlamak.
3. Bıraktığımızda bıraktığımızın farkındalığı. Izdırap sonlandığında bir şeyin sona erdiğini biliriz. Mükemmel olma arzusunu da bırakırsınız. Ve geriye saf zihin kalır. Ve bu saf zihin, hiçbir beklentinin olmadığı, bir arzunun olmadığı, saf, arınmış zihin, mükemmel insanların da doğduğu ve öldüğü yerdir. Bırakmayı entelektüel düzeyde anlamak kolay, ancak farkına varmak oldukça zor olabilir. Çünkü bu katlanamayacağımızı düşündüğümüz şeylere uyum sağlamayı gerektirir. Mesela meditasyona ilk başladığımda meditasyonun beni daha nazik ve daha mutlu yapacağını düşünüyordum. Ve keyifli zihin hallerini deneyimlemeyi bekliyordum. Ama ilk 2 ay hayatımda hiç bu kadar nefret ve öfke hissetmemiştim. Bu çok korkunç diye düşündüm. Meditasyon beni daha kötü bir hale getirdi. Ama sonra neden bu kadar nefret ve daha çok nefretin ortaya çıktığını düşündüm. Ve hayatımın büyük bir kısmını tüm bunlardan aslında kaçma girişimi olduğunu fark ettim. Eskiden takıntılı bir şekilde bir kitap okuyucusuydum. Nereye gidersem gideyim, yanımda kitap götürmek zorunda hissederdim. Ve ne zaman korku ya da tiksinti gibi bir duygu içime sinse ve o sinsice yaklaşan duygu karşısında hemen bir kitap alıp okurdum. Ya da sigara içerdim. Ya da atıştırmalıklar yerdim. Ve insanlardan nefret etmeyen nazik bir insan olarak kendime dair bir imajım vardı. Bu nedenle herhangi bir tiksinme veya nefret belirtisi her zaman bastırılmıştı. Yani kitap okuma bile bir kaçma eylemi olabiliyormuş, değil mi? Ne kadar şaşırtıcı. Çünkü çok fazla bununla övünüyoruz. <laughs> Çok kitap okuyorum diye. Ama o hani aslında bizi şimdinin gerçeğinden uzaklaştırıyor. Keyifli bir şey değil mi? Şu an bir acı varsa o fantastik dünyalara git ve orada kendinden uzaklaş. Ve hep bastırıyoruz o yüzleşmeyi, o nefret, öfke ve tiksinti duygusuyla. Bu yüzden bir keşiş olarak ilk birkaç ayda yapılacak işler konusunda bu kadar çaresizdim. Dikkatimi dağıtacak bir şeyler aramaya çalışıyordum. Çünkü meditasyonda bilinçli olarak unutmaya çalıştığım her şeyi hatırlamaya başlamıştım.
Şimdi buraya yine durduruyorum. Yine bu işte bastırma eylemiyle, yani bütün bu bağımlılıklarla bastırdığımız için hiç gerçekten o zor duygular yüzeye çıkmıyor ve kendimize zannediyoruz ki biz öyleyiz. Yani ben işte her öfke gelir gibi olduğunda bir sigara yakarsam o öfkeyi hiçbir zaman göstermeyeceğim. Ve insanlar beni öfkesiz bir insan olarak bilecekler, değil mi? Ama o herhangi bir şeyle uyuşturmadığımda işte o meditasyon içerisinde lunk diye ortaya çıkan şeylerle şaşırabilirim. Nereden geldiler diye düşünebilirim. Ama onlar hep oradaydı aslında. Ben sadece bir fırsat vermedim onlara. Ve meditasyonda da diyor ki bilinçli olarak unutmaya çalıştığım her şey yüzeye çıkmaya başladı. Çocukluk ve ergenlik anılarım sürekli aklıma geliyordu. Sonra bu öfke ve nefret o kadar bilinçli hale geldi ki sanki beni bunalttı. Ama içimden bir ses buna katlanmam gerektiğini fark etmeye başladı ve ben de buna katlandım. 30 yıllık yaşamım boyunca bastırılan tüm nefret ve öfke bu dönemde doruğa çıktı ve meditasyon yoluyla kendi kendine yanarak kül oldu. Bu bir arınma süreciydi. Bu durma sürecinin işlemesine izin vermek için acı çekmeye hazır olmalıyız. Bu nedenle sabrın önemini vurguluyorum. Zihnimizi acıya açmalıyız çünkü acı, acıyı kucaklamakla sona erer. Şimdi bir hikayeyi daha hatırladım. Ajahn Chah, manastıra yeni gelen bir öğrenci olan Jack Kornfield, o zaman Ajahn Chah'ın öğrencisi Theravada Manastırı'nda Jack Kornfield'a gidiyor ve sorusu şu oluyor. Manastıra girmek isteyen genç Jack Kornfield'a acı çekmeye hazır mısın? Bu soruyu sormuş. Arzu ve korkunun sona ermesini arzulamıyorsun. Onları oluruna bırakıyorsun. Bir şeyin doğumunu izlediğin gibi ölümünü de izliyorsun. Böylece doğal olarak ortaya çıkan şey doğal olarak ortadan kalkıyor. Sonra o sona erdiğinde Nirodha, yani sona ermeyi, boşluğu, bağlanmamayı deneyimliyorsun. Nirodha, yani sonlanma demek, Nirodha, dinginleşmesi, Nirvana'nın başka bir kelimesidir. Bir şeyin gitmesine izin verdiğinizde ve onun bitmesine izin verdiğinizde geriye kalan tek şey huzurdur.
Bazen hayatımızdaki bu kadar çok korku ve güven eksikliğinin nasıl çocukluk deneyimlerimizden kaynaklandığını ancak meditasyon yapmaya başladıktan sonra fark ederiz. Küçük bir çocukken bana düşman olan ve beni reddeden çok iyi bir arkadaşım olduğunu hatırladım. Ve o olaydan sonra aylarca perişan olmuştum. Ve aklımda silinmez bir izlenim bıraktı. Daha sonra meditasyon yoluyla bunun gibi küçük bir olayın başkalarıyla gelecekteki ilişkilerimi ne kadar etkilediğini fark ettim. Her zaman çok büyük bir reddedilme korkum vardı. Ve meditasyon sırasında o özel anı bilincime yükselene kadar, o özel anı bilincime yükselene kadar bunu hiç düşünmemiştim bile. Ve orta yaşlara geldiğinizde çocukluk anılarınız bilincinizde ortaya çıkmaya devam ediyorsa, belki de size çocukluğunuzda oluşan kök inançlarınız hakkında bir şeyler anlatmaya çalışıyordur. Ve Buda'nın bir sözü var. Bu şimdi ve burada farkına varılması gereken bir gerçektir. Yani bir şeyleri fark etmek için yaşlılığı ya da ölmeyi beklemememiz gerekiyor. Dhamma yaşayan insanlar içindir. Şimdiki anla ilgilidir. Ne kadar muazzam içgörüler. Çok şanslıyız bunları yazıya döktüğü için. Ve biraz duralım bu deneyimlerin titreşimiyle, sizdeki karşılıklarıyla.